Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sibel. Bugün iki şiş örgü çalışması yapacağız. Modelimiz oldukça kolay, basit bir model. Yeni başlayan arkadaşlarımız bu modeli tercih edip istedikleri örgü alanında kullanabileceği kolay bir model paylaşımı yapacağım. Önce ipimi ve şişimi göstereyim. İpim şu şekilde simli, pullu bir ip. Şiş olarak 2,5 numara şiş kullanacağım. Modelimin ilmek sayısı 5, 5 katları, sonra da 4 tane ilmek atacağız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Ben şöyle bir ters bir düz lastik modeli çalıştım. Önce lastik modelimizi bir sıra öreceğim sizinle beraber. Modelimin ön yüzündeyim. Altına ilk başladığımız zaman bir ters bir düz örüp sonra benim yaptığım gibi ikinci sırayı yapabilirsiniz. Bakın sıraya gelen ilmeğimi ters aldım. Düz olan ilmeğimi şu şekilde örmeden şişimi alıyorum. Ters ördüm. Örmeden şişimi alıyorum. Sıraya gelen ilmeğimi ters örüp örmeden alıyorum. Ters ördüm, örmeden aldım. Ters ördüm, örmeden aldım. Tersleri ters örüyoruz. Düzlere geldiğimiz zaman örmeden şişimizi alıyoruz. Sıra sonuna bu şekilde yaparak modelimizi tamamladık. Düzleri örmeden aldık, terslerimizi ters ördük. Modelimin ikinci sırasındayım. Lastiğimin arka yüzündeyim. Bu sırada bakın arkadan örmeden aldığımız ilmeğimiz ters denk geldi. Bunları ters örüyorum. Sıraya gelen ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz.
Modelimin ön yüzüne geldim ve lastiğimizi tamamladık. Modelimin birinci sırasında ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Başındaki ilmeğimden 5 ilmek. 1, 2, 3, 4, 5. Sırasına gelen düz ilmeğimi buradan değil bir alttaki yuvadan, bakın şöyle gösterelim. Bir alttaki yuvadan düz örüyorum ve şişimden çıkarıyorum. Ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğime geldiğim zaman buradan değil bir alttaki yuvadan düz örerek şişimden çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmek ters ördüm. Düz ilmeğe geldim ve alttan düz örerek şişimden çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğe geldiğim zaman şu alttan alıyorum. Düz örüyorum ve tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. Düz ilmeğe geldiğim zaman buradan değil bir alt sıradan alıyorum ve şişimden çıkarıyorum. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. Ve devam edelim. Sıramızın sonuna kadar aynı şekilde geldik. 1, 2, 3, 4 ve 5. Düz ilmeğe geldim. Alttan alıyorum. Sonunda da 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimle beraber 5 ilmeğimiz ters olarak tamamlıyoruz. Modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir önceki sırada alttan aldığımız düz ilmeği ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi ters düz ördüm. Bir ilmeğimi ters örüyorum. 5 ilmek düz.
Bir ilmek ters. Bir ilmek ters. Bir modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi model ördükçe ortaya çıkacak. Güzel, düz bir model. Şimdi tekrar yapalım. 4 ilmek, başındaki ilmeğimizi beraber 5 ilmeği ters ördüm. Düz ilmeğe geldim. Alttaki ilmekten alıyorum. Düz örüp bırakıyorum. Arada 5 tane tersimi örüyorum. Düz ilmeğe geldim. Bir alttaki sıradan alıp düz örüyorum. İkinci modelimizin ikinci sırasındayım. Sırasına gelen 4 ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. 5 ilmek düz, bir ilmek ters olarak sırayı tamamlayalım. Modelimizi iki kere kurmuş olduk. Ben şöyle modelin birkaç sıra daha devam edip son haliyle geliyorum. Modelimizi tamamladım. Şöyle ön yüzünü göstereyim. Oldukça güzel, gösterişli bir model. İster bebek örgülerinizde, ister yetişkin örgülerinizde bu modeli rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yapılışı da çok kolay. Hızlı ilerleyen, çabuk biten modellerden bir tanesi. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.